Ve Selçukluların medya organı da vardı. En önemlileri de Allah rahmet eylesin İmam Gazali ve Vezir Nizamül Mülktü. O dönemde fikir ve medya alanının en önemli iki adamıydılar. Bu rahmetli İmam Gazali'nin İhya-u Ulmuddin kitabı. Ona soruldu ki, bir Müslümanın Hüseyin'i öldürdüğü ya da öldürülme emrini verdiği için Yezid'e lanet etmesi caiz mi? İmam Gazali fetvasında diyor ki bir kere bu sabit değil yani bu suçlama delilsiz ve bir Müslüman Yezid Hüseyin'i öldürdü ya da öldürülmesini emretti demesi caiz değildir. Çünkü bunun delili yok. Tabii ki lanet edilmesi de caiz değildir. Yani diyor ki bir Müslümanın Yezid Hüseyin'i öldürdü ya da bunu emretti demesi haramdır. Yezid'e lanet etmek haram. Çünkü Yezid Müslüman, hatta tabiinden sahabe zamanında yaşamış birisi. Bir Müslüman için şahit ve delil olmadan içki içti demek bile haramken, bu Müslümana içki içmekten çok daha ağır olan cinayet suçunu nasıl atarsın ki? İmam Gazali ekliyor, bir Müslümana delilsiz, tahkiksiz, büyük günah isnat etmek caiz değildir. İbn Mülcem Ali bin Ebu Talib'i öldürdü. Ya da Ebu Lülü Ömer bin Hattab'ı öldürdü demek caizdir. Çünkü bu tevatürle sabittir. Ama bir Müslüman burada Yezide delilsiz olarak küfür ve fısk yani büyük günah isnat etmesi caiz değildir. Rasul dedi ki bir kişi bir kişiye küfür veya fısk isnat eder de o sıfatla onda bulunmazsa o söz sahibine döner. Yani Yezid'e lanet eden, kendisi mel'un olur diyor. Bakın, cevap işte böyle. Sonra İmam Gazali Kerbela'da Hz. Hüseyin'i bizzat şehit eden katile dönüyor. Kerbela, Irak'ta. Emirül Müminin Hazreti yezitse Şam'da olay yerinden bin kilometre uzakta oturuyor yani. Bugün bir şehirde bir polis bir vatandaşı öldürürse eğer, başkentteki İçişleri Bakanı katil mi olur yani? Hz. Hüseyin'i öldüren katil içinde ona lanet edilebilir mi sorusuna cevaben o kişi acaba sonradan tevbe etti mi etmedi mi diyor soruyor. Çünkü vahşi Hz. Hamza'yı şehit etmişti ve Hz. Hamza, Hazreti Hüseyin'den çok daha önemli. Hz. Hamza sahabenin büyüklerinden, muhacirlerden, akrabalığa bakarsak da Hz. Hamza Resul'ün amcası ve devletin kurucularındandı. Dedi ki, vahşi tevbe etti. Hamza'nın katili vahşiye lanet etmek caiz değil. Acaba Hüseyin'in katili tevbe etti mi etmedi mi bu şüpheli diyor. Ortada bir durum. Soruldu ki, Hüseyin'in katline ya da emredene lanet etmek, böyle söylemek caiz mi? Diyor ki, doğrusu şudur ki, Hüseyin'in katili tevbesiz öldüyse, ona lanet olsun denilebilir. Çünkü ölmeden önce tevbe etmiş de olabilir. Vahşi de kafirken, Rasul'ün amcası, Hazreti Hamza'yı şehit etti. Sonra küfre de katlede tevbe etti. Lanet edilmesi caiz değil vahşiye lanet caiz değil ve adam öldürmek küfür kadar büyük bir günah değil. Yani lanet tevbesiz olmakla şartlandırılmazsa tehlikelidir. En iyisi susmaktır. Videonun başında söylemeyi unuttum. Bu anlattıklarım Iraklı Üstad Ahmet el-Iraki'nin araştırmalarıdır. İmam Gazali'nin Hz. Hüseyin'in katli hakkında söylediklerini araştırıp Facebook sayfasında yayınlamış. Ben de oradan buldum ve aldım. Ama bunların Iraklı Ahmet el Iraki'nin araştırmaları olduğunu söylemeyi başta unuttum ve şimdi söylüyorum. Ben sadece size naklediyorum. O dönemde yaşamış, yani doğumu Hicri 608 Müslüman alim olan İbni Hallika'nın Feveyatüla Yan adlı kitabı 3. ciltte, İmam Gazali'nin o zamanlar meşhur olan o fetvasını naklediyor ve diyor ki, İmam Gazali diyor ki, Müslüman yani bu konuda Yezid hakkında suizan etmek de haram. Diyor ki, Yezid sahih bir Müslümandı. Hüseyin'i öldürdüğüne ya da bunu emrettiğine dair delil de yok. Hüseyin'i öldürme emri vermedi, öldürülmesinden de razı olmadı. İbn-i yazdığı tabakatıl, Hanebile kitabı 3. ciltte de İmam Ahmed bin Hanbel'den şöyle rivayet ediyor. İmam Ahmed bin Hanbel'e Yezid bin Muaviye hakkında fikri soruldu. Dedi ki, Yezid'in hilafeti sahihtir, doğrudur. Bazı alimler İbni Ömer de içlerinde olarak Resul'ün sahabesinden 60 kişinin Yezid'e biat ettiklerini söylediler. Bu arada bu bilgi sahih Buhari'de de var. Onu sevmek konusuna gelince ise Yezid'i seven bunun için kötülenmez. Yezid'i sevmeyen buna zorlanamaz. Çünkü Resul'ün sahabesinden değildir ki Resulle olan sohbeti yani arkadaşlığı için sevilmesi mecburi olsun. Bir Müslüman tabiinin halifelerini sevmediği için suçlanamaz. Yezid tabiinden Abdülmelik bin Mervan ve oğlu gibi yani. Ama babası Muaviye'ye ulaşmaması için ve fitne kapısını kapatmak için hakaret edilmesi engellenir. Yani İmam Ahmed bin Hanbel diyor ki burada Sahabenin tamamını sevmek zorundayız. Tabiinden istediğimizi sever istemediğimizi sevmeyiz. Burada özgürüz ama diyor ki bu da tehlikeli bir durum. Çünkü tabiine sövdüğünde o sövme sahabe babasına ulaşabilir. Şia'da Yezide babası Hazreti Muaviye'ye ulaşmak için lanet ediyor zaten. Aynı şekilde Emevilere lanetin hedefi de İslam'ı yıkmaktan ibaret. Osmanlı'ya sövenlerin niyeti de aynı. Osmanlı mı kaldı? Sultanların kemikleri bile kalmadı. Neden hala sövüyorlar ki? Ama Osmanlı, İslam'ın tatbikiydi. Onlar o ruha sövüyorlardı. Her akidenin bir kitabı, bir fikri, bir de uygulayan şahısları vardır. Mesela Türkiye'de laiklik fikrinin uygulayıcısı Atatürk'tür. Türkiye rejiminde Atatürk'e hakaret edene hemen hapseden kanun var. Ama Atatürk ölmüş. Kimse onunla yönetim için rekabet etmiyor. Aynı şekilde Abdülhamid'e sövenler de öldüğünü biliyor. Peki neden sövüyor? Abdülhamid'e sövenler aslında İslam'a sövmek için bunu yapıyor. Atatürk'e sövenler de aslında layıklığa sövmek için bunu yapıyor. İşte bu yüzden hapsediliyorlar. Çünkü onlar akidenin, teorinin, fikrin, kahraman uygulayıcıları. İslam bir din teorisi Kur'an'da ve fıkıh kitaplarında yazılı. Uygulaması ise Raşid Halifeler, Emeviler, Osmanlı, işte bu yüzden İslam tarihini karanlık göstermeye çalışanlar, İslam başarısız olmuş bir din demek istiyorlar. Anladık mı olayı? İşte bu yüzden İmam Ahmed bin Hanbel, Yezide ve Tabi'ne hakaret engellenir. Çünkü bu hakaret sahabe babalarına ulaşıp fitne kapasını açabilir demiş. İmam Ahmed bin Hanbel'e isnat edilen Yezid karşıtı bazı sözler var. Bunlar ona ait değil. Bahsettiğim eski videoda İmam Ahmed bin Hanbel'in Yezid için zahitlerden dediğini nakletmiştim. Sabır meşhur Resul ve sahabe Hazreti Yezid hakkında ne dediler videosuna bir bakın. Bu alimde Yusuf el Erdebili'nin kitabı El Envarli Amalil Ebrar. İşte görüyorsunuz. Erdebil Azerbaycan İran tarafında Yezid'e şiddetle lanet eden batıni Şia fırkalarının çok yaygın olduğu bir yerdir. Diyor ki bir Müslümanın Hz. Muaviye hakkında kötü konuşması caiz bir durum değildir çünkü sahabenin büyüklerindendir. Bir Müslümanın Yezi'de laneti ya da tekfiri de caiz değildir çünkü müminlerdendi ve işi Allah'ın elindedir. İster rahmet ister azap eder. Bu İmam Gazali'nin, Mütevellinin ve diğer alimlerin görüşüdür. Burada da o zamanki Müslüman alimleri şahit gösteriyor. Sonra diyor ki İmam Gazali diyor. Demek ki İmam Gazali bu konuda çok yazma ihtiyacı hissetmiş. Üstelik İmam Gazali'nin bazı kitapları da günümüze ulaşmamış. İmam Gazali demiş ki vaizlerin ve hutbe verenlerin Hz. Hüseyin ve Hasan'ı öldürme rivayetlerini ve sahabe arasında olmuş husumetleri anlatmaları haramdır. Çünkü bu sahabeye buğz etmeye, saldırmaya teşviktir. Onlarsa dinin bayraklarıdırlar. İmamlar dini dirayetli bir şekilde rivayet yoluyla onlardan öğrendiler. Onlara saldıranın nefsine ve dinine saldırılır. Bu çok önemli ve kritik bir fetva. Yani minberlerden Hz. Hüseyin'in katli rivayetlerinin okunması caiz değildir. Ve tabi Yezide ye saldıranın hedefi nedir burada? Dine saldırmak. Kötülemek tabii ki ne yazık ki. Şia sürekli sahabeye, Yezide, Emevi devletlerine vesaire bunlara hep saldırıyor. Kendilerini Deirül Cemacim Savaşı'nda yenen ve Şiiliği kurdukları, dünya Şiiliğinin başkenti kuma kovalayan Haccaca da iftira ediyorlar. O zamanlarsa İmam Gazali, minberlerden Hz. Hüseyin'in katlinin anlatılmasına haram demişti. Şimdi de Amerika emriyle İslam'ı yıkmak için Hazreti Hüseyin'in katli hutbeleri veriliyor. O yüzden onlara Hazreti Osman'ın katli hakkında neden hutbe vermiyorsunuz diyoruz. Bu yüzden onlar Kerbela hutbelerine devam ettikçe biz de Hazreti Yezid, Hazreti Muaviye ve Emevileri savunmayı bırakmayacağız. Onlar bu işleri anlatmaya devam ettikçe biz Müslümanların da tarihimizi, dinimizi ve büyüklerimizi savunmak hakkımız olur. Ve Konstantiniyye'yi kuşatan ilk ordunun komutanı Hazreti Yezid'i savunacağız. Resul demişti ki, Sahih-i Buhari hadisidir bu, ümmetimden Kayser şehrine yani İstanbul'a gaza edecek ilk ordu bağışlanmıştır. Bu ordunun komutanı Hazreti Yezid'ti ve İstanbul'da metfun bulunan Eyüp Sultan da bu orduda askerdi. Şiilerin hüküm sürdüğü o dönemde yaşamış Hicri 608 doğumlu Müslüman alim İbni Hallikan da önemli bir şey söylemiş. Diyor ki, Hazreti Yezid'i, Hazreti Hüseyin'in katlini emretmekle itham etmek haramdır, caiz değildir. Diyor ki, şu bizim zamanımızda bir devlet reisi öldürülse ve katilleri yakalansa bile öldürme emrini gerçekte kimin verdiğini anlayamayız. Mesela Amerikan Başkanı Kennedy kameralar önünde öldürüldü, öyle değil mi? Hatırlayın. Ama bugün bile gerçek emri vereni bilmiyoruz. Ateş eden adam yakalanıp idama mahkum edildi ve idam edildi. Ama emri veren kişi hala gizli, belki Amerikan devlet kayıtlarında vardır. 40 sene önce Mısır'da başkan Enver Sedat öldürüldü. Bugün bile Enver Sedat'ın gerçek katili bilinmiyor, sırlı bir perde var yani. 11 Eylül saldırılarının hakikati hala bilinmiyor. Bunlar Bizim zamanımızda olan sesli görüntülü kayıtları olan olaylar hem de ama kesin bilgimiz yok. Aramızda 1400 sene olan Yezid hakkında nasıl hüküm verebiliyorsunuz? İbni Hallikan da diyor ki, Yezid bin Muaviye Hüseyin'in katlini emretti diye iddia eden kişi, böyle konuşan kişi ağır derecede ahmak olduğunu bilmelidir. Şu bizim zamanımızda bile devlet başkanları ve vezirler öldürüldüğünde, öldürülmesini, kim emretti, kim istedi, kim istemedi diye bilmek istediğimizde, bizim zamanımızda ve yakınımızda olan cinayetlerde bile bazen tam olarak bilemiyoruz. Uzak bir memlekette ve uzak bir zamanda olmuş bir olayın hakikatini nasıl anlayabiliriz ki? Sonra diyor ki, Olay hakkında Şiilerle Sünni Müslümanlar arasındaki taassup, hadis ve haber bolluğuna yol açmış. Hüseyin'in katli olayının hakikati bilinemez. Bilinmediğine göre her Müslümana hüsnü zanla yaklaşmak vazifemizdir. Bu da Şeyhülislam İbni Teymiye'nin Mecmuatül Fetaba kitabı dördüncü cüz. İbni Temiye zamanında Şiiler Moğol ordularıyla müttefikti. Şii fırkaları Moğol ordularıyla beraber Sünni Müslümanlara karşı savaşıyordu. O da Sünni Müslümanların tarafındaydı. Fikir Savaşı cephesinde çok yazılar yazdı. Yani Gazali gibi. Tabi alimlerin de her görüşünü kabul etmek zorunda değiliz. Bunlar peygamber değil, alim, hata edebilirler yani. İbn-i diyor ki, İmam Gazali ve Diste gibi bazı Müslümanlar, Disti kim bilmiyorum açıkçası, Yezid'i sevdiler ve dediler ki, Yezid Müslümandır. Sahabe zamanındaki müminlerin emiridir ve tabiindendir. Cesaret, cömertlik ve fütuhat gibi güzel özellikleri vardır. Harra Savaşı'nda da onun kendine göre açıklayıcı sebepleri vardı. Diyorlar ki önce Medine'deki Harra ehli ona biatını bozdu ve baş kaldırdı. Abdullah bin Ömer bin Hattab gibi bazı sahabe onlara itiraz etti. Abdullah bin Ömer bin Hattab'ın hitabı Sahih-i Buhari ve Sahih-i Müslim'de var. Abdullah bin Ömer yezit yazın çıkar. Artık Sahih-i Buhari ve Sahih-i Müslim elektronik olarak internette bulunuyor. Oradan aratıp orijinal metne bakabilirsiniz. Abdullah bin Ömer Yezid'i gıyaben savunuyor ve Medineli isyancılara bu yaptığınız emirül müminini sırtından vurmaktır, satmaktır diyordu. Neyse Sayyi Buhari'de bulunan Konstantiniyeye sefere çıkacak ilk ordu bağışlanmıştır. Hadisini açıklıyor ve ilk ordunun kumandanı da Yezid bin Muaviye'ydi. Sonra İbn Teymiye uzun uzun anlatıyor. Belazuri'nin Ensabül Eşraf kitabı 5. ciltte ise Belazuri Abbasilerin maaşlı tarihçisi. Belazuri Yezid fastında onu kötülemek için ne kadar yalan rivayeti varsa almış içki içerdi. Yalanı vesaire Heysem bin Adi isimli yalancı şahit tutmuş. Ben de bunu yayınladım. Bu bilgiler Mucemul Udeba kitabında var. Sabır meşhur Yezid yazın her yalanı ravinin biyografisiyle beraber gösterdim. Bu ravi şey miydi, yalancı mıydı, içkici miydi vesaire vesaire. O zaman yaşamış halimlerin şahitliğinden aktardım. Burada Hz. Yezid ile Hz. Ali'nin Rasul'ün, amcaoğlu Abdullah bin Cafer'in akrabalık ilişkisini de gösteren hoş bir örnek var. Bunların hepsinin arasında evlilik bağı vardı yani tek bir aile gibiydiler. Abbasi döneminin hadis alimi Medaine diyor ki, Abdullah bin Cafer yani Hz. Ali'nin amcaoğlu, Yezid bin Muaviye'nin huzuruna girdi. Yezid ona, babam sana her sene kaç para verirdi diye sordu. Bin, bin dedi. Yani bir milyon. Ben sana iki katına çıkarttım dedi. İbn Cafer dedi ki anam babam sana feda olsun vallahi bunu senden önce kimseye söylemedim. Yeniden ben sana iki katına çıkarttım dedi. Orada bulunanlar ona dört milyon mu vereceksin dediler. Evet. O malını halka dağıtan biridir. Ve ona vermekle aslında Medine halkına vermiş oluyorum dedi. Hazreti Muaviye Abdullah bin Cafer'e o zamanın parasıyla senelik bir milyon maaş veriyormuş. E, tabii bu olay e, rüşvet değil farklı çünkü Abdullah bin Cafer babası ve benzeri insanlar fatihlerdendi üstelik devlet çok güçlü ve çok zengindi Müslüman orduları Pars ve Roma Bizans ülkelerini fethettikçe buraları fethettikçe onların hazineleri arazileri devlete geçiyor ve dev bir para birikiyordu hazinede Böyle oluyordu. Ve devlet savaşçılara, öldüklerinde de çocuklarına maaş veriyordu. Abdullah bin Cafer devletten senelik 1 milyon lira maaş alıyordu. 1 milyon lira. Hazreti Yezid bu maaşı 4 milyona çıkarttı. Hazreti Yezid'in yanındaki memurlar 4 milyon çok fazla dediler. Hazreti Yezid dedi ki hayır Abdullah bin Cafer cömert adam. Bu verdiğim 4 milyonu Medine halkına dağıtacak. Bakın işte, bu kritik hareket lider inşa etme siyasetidir. Abdullah bin Cafer, Hazreti Yezid'den aldığı bu parayı Medine halkına dağıtacak. Medine halkı Abdullah bin Cafer'i daha da çok sevecek, sözünü dinleyecektir. Abdullah bin Cafer de Hazreti Yezid'e bağlılık hissediyor. Şimdi de aralarındaki evlilik ve hısımlık bağını göreceğiz. Bakın, Abdullah bin Cafer'in kızı Ümmü Muhammed, Yezid'in hanımıydı. Bu İbni Hazm el-Endülisi'nin Cemheretü Ensabel Arap kitabında geçiyor. Abdullah bin Cafer Sıffin Savaşı'nda amcası Hazreti Ali ile beraber Muaviye'ye karşı savaşmış. Hazreti Ali'nin yanında savaşıyorlardı ama fikrine katılmıyorlardı. Videonun sonuna Sıffin Savaşı'ndaki olayları anlatan bir kitap koyacağım. Bunu oradan dinleyebilirsiniz. Bazı başka şeyler de öğrenirsiniz. Gelelim İbni Kesir'in El Bidaye ve Nihaye kitabının 13. cildine. Müslüman hadis halimi Ahmet bin İsmail bin Yusuf'tan rivayet ediliyor. Bu kişi Şiiliğin hızla güçlendiği dönemde yaşadı. Diyor ki Bağdat'a geldi ve Bağdat'ın Nizamiye mıntıkasında vaaz verdi. Eşari mezhebinin büyüklerinin kabirlerini ziyaret etti. Yani Eşari'ymiş. Aşura günü hutbe için mescitte minbere çıktı. Yani ders verecek. Cemaatten bazıları ona Yezid bin Muaviye'ye lanet et dediler. Hoca da hayır o çalışkan bir imamdı dedi. İnsanlar onu taşladılar, hoca saklandı sonra Kuzvin mıntıkasına kaçtı. Bakın, cahil Müslümanlar Yezid'e lanet etmeye başlayınca başlarına Şiiler geçmiş ve Müslümanlar onlardan kurtulmak için yeniden yezit sevgisine sarılmışlar. Söylemeyi unuttum, İbni Cevzi Müslümanların çoğu Yezid'i sevdi diyor. Ama ne zaman? 300 sene Şii zulmü yaşadıktan sonra Allah onlara hakkı yani Yezid'in İslam alemini büyük bir felaketten kurtardığını öğretmiş. Bitirirken dua edelim de Allah bizi yeni bir İmam Gazali ile rızıklandırsın. Sünneti ihya etsin ve İslam'ın dirilişini bize yeniden göstersin. Burada İmam Gazali Batıniliğin Yüzü adlı kitabı var. Şiilerin çalışma yöntemlerini anlatıyor. Aslında Şiye olan hocaların Sünni İslam akidesini anlatıyorum diyerek Müslümanları nasıl kandırdıklarını anlatıyor. Sürekli Ehli Beyt, Ehli Beyt'in faziletleri, Hazreti Ali'nin torunları Mehdi ve benzeri konuları anlatırlar diyor. Lütfen İmam Gazali'nin Batıniliğin İç Yüzü kitabını dinleyin. Özellikle günümüzde her Müslüman için çok önemli. Burada videolarımın fıhristi var. Facebook, Twitter ve Telegram sayfalarım aşağıda. Bu arada İmam Gazali'nin bütün kitaplarını araştırdım. Tek bir Mehdi kelimesi bulamadım. Halbuki onun zamanının en temel konusuydu. Burada değerli tarih belgeselleri var. Tavsiye ederim ve ayrıca zile basarak kanalıma abone olabilirsiniz.